Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Mustafa Akbulut. Aslen Bucak Çamlıklıyım. Antalya'da yaşıyorum otuz senedir. İşte kar yağdığını duyduk. Bucak'a e, o tadı zevki tatmaya geldik. Çocuklarımızı getirdik eğlenmeye. Yarım günde olsa bu zevki yaşamaya geldik. Kayıyoruz şu an kızakta. <laughs> Düşe kaka <laughs> görüyorsunuz. İyiyiz yani, çok güzel buralar ya. Çok da güzel kar yağmış. Manzara da harika. Bol bol fotoğraf çekindik, video çekindik. Akşama doğru da gideceğiz inşallah. Çok güzel yani buralar. Şimdi kayacağız. <laughs> Evet, haydi.
Hadi bakalım.
Haydi görüşürüz.
Haydi haydi bakalım. Dikkat et.
Taş var ya.
Seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Sena Yanık, Antalya'dan geldik. Kar yağınca, yağdığını duyunca hemen e, koşturup geldik. Çok güzel eğleniyoruz. Ailemle beraber geldik.
Biraz önce kaydın. Nasıldı? Eğlenceli miydi?
Çok güzel, çok eğlenceliydi. Herkesin gelmesini isterim buraya.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Enver Yiğit. Ee, Antalya'da yaşıyorum. Ee, otuz iki senedir. Ee, Bucaklılar Derneği başkanıyım orada. Ee, kar yağdığını duyduk dün akşam. Ee, Antalya'da zaten böyle bir şansımız yok. Burada e, çok harika manzaralara şahit olduk. Kendi bir de aslen buralıyım ben. Köyüm de burası Çamlık. Ee, yayınlama falan yaptım. Millet müthiş manzara falan filan, bir sürü yorumlar şeyler. Ee, bilen biliyor zaten ama bilmeyenler de bir an önce öğrenmesine fayda var. Harika bir manzara, yaşayın derim.
Maşallah maşallah. Vay. Çamlık Kavaklı Mahallesi'nden Ahmet İlgen ismim. Küçük ailemle bugün eğlenmeye geldim. Kar yağdı bugün. Bayağı da bir güzel oldu. Benim küçük ve ee, dar bir ailem diyeyim ben. Aslında çok büyük ama bizim küçük aile diye geçer bizde. Ailemle bugün buraya eğlenmeye geldim. Mangalımızı yakacağız akşama doğru.